Kültürel miras ve korumacılık. Bu senenin yan teması da yerel mutfak. Biz yerel mutfak kısmını, yan tema sorumluluğunu Safranbolu Turizm İşletmeciler Derneği ile birlikte yürüttük. En büyük sorumluluğu ve işin yükünü onlar aldılar. Onlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çok da güzel bir program hazırladılar. Takip edip göreceksiniz. Festivalimizin ilk günü çarşamba 8 Haziran'da başlayacak. Saat 11'de meydanda çelenk sunumuyla. Aynı gün saat 12'de hem yan temamız yerel mutfağın başlangıcı olarak hem de sosyal tesisimizi Kasım ayında açtık ama bir açılış, resmi bir açılış programı yapmamıştık. Resmi açılış programı da yapalım. Hem de yerel mutfağın yan temanın sunumlarını orada gerçekleştirelim diye saat 12'de de sosyal tesisin açılışını yapacağız. Sosyal tesis de Safranbolu'ya kazandırılmış en önemli mekanlardan bir tanesi. Bu konuda mütevazi olmayacağız ekibimiz ve biz. Çünkü gerçekten o bölge Aslanlar Bölgesi Kültür Merkezi ile birlikte sosyal tesisin de dahil olmasıyla bir cazibe merkezi oldu. Biliyorsunuz şu anda açık hava sinema etkinlikleri de başladı. Akşamları Safranbolu'nun sosyalleşme alanı o bölge. Gündüz de öyle ama akşamları daha yoğun bir şekilde sosyalleşme alanı. Sosyal tesisimizin de çok büyük katkısı var. Çok kaliteli, keyifli bir alan oldu. Oranın açılışını yapacağız. Oraya herkesi bekliyoruz, tüm Safranboluları. Sonrasında kültür merkezimize geçeceğiz. 2.30'dan başlayıp saat 7.30'a kadar, festival kortejine kadar söyleşiler, sergi ve tiyatro gösterisi var ilk gün. 7.30'da da klasikleşmiş olan festival korteji. Buradan hareketle Misak-ı Milli Demokrasi Meydanı'na geleceğiz. Buradaki konuşmaların ve gala film gösteriminin ardından saat 9'da konserimiz var. İlk günün konseri Manuş Baba konseri. Onu da keyifle izleyeceğinizi düşünüyorum. İkinci günde saat 1'de başlayacak programlarımız Tarihi Çarşı'da. O günün önemli bir açılışı da Tarihi Çarşı'daki Asma Altı'nın restorasyon çalışmaları bitmişti. Restorasyon çalışmaları bitti ancak oranın da açılışını yapmadık. Özellikle festivale bıraktık. Yoğun bir katılım olsun, daha fazla insanın da bilgisi olsun istedik. Oradaki cephe restorasyonu tamamlanan 23 tane tescilli yapımızın açılışını gerçekleştireceğiz. 3.30'da yine Leyla Dizdar Kültür Merkezi'ne gelip gösterim ve söyleşilere katılacağız. 5.30'da yine Tarihi Çarşı'ya gidip dans gösterileri izleyeceğiz. Saat 6'da da yine yerel mutfak temamızın bir gereği olarak saat 6'da Yazıköy'de fırınlara keşkek konulacak. Yani keşkeğin konulma kısmını da bir ritüel haline getireceğiz. Sonra yine ikinci gün saat 8.30'da Misak-ı Milli Meydanı'nda Kolpa konseri var. Kolpa diye bir grubun konseri var. 9.30'da Ulu Cami önüne gelip gece yürüyüşü, Safranbolu gece yürüyüşü yapılacak. Buradan son durağımız olan konser alanına geleceğiz. APO. Ben bilmiyorum APO'yu ama ben de sizlerle birlikte ilk kez izleyeceğim. Herhalde rapçi değil mi bu grup? Rap grubu. Evet. Gençlere hitap ediyor. Aynen. Gençleri de unutmadık. İkinci günü de böyle bitiriyoruz. Görüyorsunuz yine dolu dolu. Üçüncü günümüzde saat 11'de keşkeği koymuştuk akşamdan. Saat 11'de keşkekleri çıkaracağız hep beraber. Fırından keşkekleri alıp orada keşkek yenilecek. Saat 2'de Tarihi Çarşı'daki Sakem binamızın önünde yerel mutfakla ilgili bir tanıtım yapılacak. Şeyi biliyorsunuz, Cincihan'ın yanında belediye binası, belediyemize ait bir bina var. Orada Safranbolu'ya ait yöresel yemeklerin pişirildiği bir gösteri yapılacak. Yani bizim yemeklerimize dikkat çekmek anlamında. Orada da yine ikramlar yapılacak. Saat 3.30'da Kültür Merkezi'ne geleceğiz. Yine Kültür Merkezi'nde söyleşilerimiz var. 5.30 ve 8.30 arasında Tarihi Çarşı'da yine dans gösterileri, yerel mutfakla alakalı programlar çarşı bölgesinde. Aynı gün saat 8.30'da Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde hepimizin de ben çok sevdiğini düşündüğüm mandıra filozofu olarak da tanınan Müfit Can Saçıntı'nın gösterisi var. Tek kişilik gösterisi var. Buna da çok yoğun ilgi var. Biletleri herhalde 2 günde bitti. Bir saatte hatta bitmiş. Saat 9'da son konserimiz Fatma Turgut, model grubu olarak da çoğumuzun bildiği grubun sanatçısı Fatma Turgut'un konseriyle devam edecek ve 3. günü bitirmiş oluyoruz. 4. günde son gün biz konser koymadık bu sefer farklı olarak. Genelde hep son gün bir konserle biter ama bizim son günümüz ödül töreniyle ve galayla bitecek. Son gün 7.30'da Misak-ı Milli Meydanı'nda toplanıp bir doğa yürüyüşü yapacağız. 3'te en iyi korunan evin plaketini çakıp 4'te Cincihan'da söyleşi, 5'te Kaz Dağlıoğlu Meydanı'nda yine dans gösterileri var. Saat 6'da Milli Demokrasi Meydanı'nda, Misak-ı Milli Demokrasi Meydanı'nda kitap lansmanı ve sergi, 7'de belgesel film ve fotoğraf yarışmalarımızın ödül töreni için Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde olacağız. Şimdi şeyi unuttum, aslında kitabı getirecektim. Son gün saat 6'daki kitap lansmanı Safranbolu için çok önemli. Yani bunu çok geniş açıklamasını yapmayacağım ama bunu takip etmenizi özellikle istiyorum. Safranbolu için ve turizminin gelişmesi anlamında çok büyük katkı sağlayacağını düşündüğümüz yeni bir olay var Safranbolu adına. Yıllar önce 1800'lü yıllarda yaşamış, Safranbolu'da yaşamış İtalyan bir prensesin varlığını keşfettik arkadaşlar. Bu yapılan tarihsel araştırmalarda. Bu kadarını söyleyeyim ben. Onunla ilgili bir kitap hazırlandı. Şefik Dizdar'ın sponsorluğunda. Kitabı basımı tamamlandı. O son gün, cumartesi günü bu kitabın ve şeyi var. Hem tanıtımı hem sergisi var. Kitapla ilgili sergi var. Hem de bu prensesin Safranbolu adına ne kadar önemli olduğuyla ilgili konuşmaları izleyeceğiniz bir program olacak. Bunu kaçırmamanızı istiyorum özellikle. Bundan sonra Safranbolu Milano arasında yoğun bir geliş gidiş olacak. Öyle görünüyor bu prenses sayesinde. Evet, bizim programımız böyle. Yine dolu, çok dop dolu ve keyifli bir festival programı var. Sizin soracağınız sorular varsa.